Morali bozuluyor. Yani bir şey seyrettim. Bu bizim Mehmet Öz'ün Amerika'da Doktor Oz diye program yapıyor ya. Bizde de dijital platformlarda bir kanalda yayınlanıyor. Ve çok akıllıca şeyler yapıyor. Genelde bu tip heriflere ben illet oluyorum. Fazla sağlık manyağı tipler böyle. Ondan sonra onun da bir bana şeyi varmış gibi geliyor. Bir derdi var. Tabii adam oradan para kazanıyor yani. Ama böyle fazla sağlık manyağı tipler beni rahatsız ediyor yani. Her şeyin normali, tatlısı güzel.
Aynı fikirdeyim çünkü yani yaşam.
Yani mesela adamın şarap şeyi vardır. Hani mesela ben bizim işte ben çok severim Ertuğrul Özkök var. Yani sürekli şarap anlatıyor. O kadar sıkıcı geliyor ki bana. Hadi o da bir başka bir yer. Hani bir erkeğe mesela hani güzel bir erkekte hoş durabilecek bir özelliği fazla abartmış. Hani bir